Değerli aboneler, selamünaleyküm. Şekerle Nudi yavruyu uçurdum. Bakın şöyle kısa bir uçum videosu çekeyim. Video silersem biraz daha yüksek çekebilirim. Çünkü bu kısa bir video olsun. Bir de Şeker ile Nudi'yi izleyin. İkisi de kendi yavrumuz, kendi kuşlarımızın söküldü. Eski aboneler bilir. Nudi bakın havayı baş havayı dövüyor, tokatlıyor. Şuradan kuş çıkabilir şu delikten. <clears throat> Durum dur bakayım. Şuraya mı geçseydik biz ya? Bak bak Nudi bak. Maşallah maşallah Nudi fena oynuyor arkadaşlar. Nudi çok hırslı. Bunun bir kardeşi de kayboldu. Bulan var ya sayemizde kuşçu oldu. Kuş uçuracak ha. Harbiden de sayemizde kuş uçuracak ha. Kuşçu oldu vallahi. Ama bir kardeşten biri iyi çıkıyor. Her zaman. Bizim bir kuşlar var, onların dişileri iyi çıkıyor. Onların o yüzden erkeklerini kendimize tutacağız, dişilerini yani kendimize ayıracağız. Erkeklerinden öyle sağa sola verme, satma, gönderme olur da dişilerinden çok yüksek ücrete göndeririz. Bazı kuşların da dişileri iyi çıkıyor. Çünkü erkek yavru vermediğinden Nudi havayı tokatlıyor. Sarı göz çakmaklı var adamda. Şu mavinin de acaba yumurta mı var belinde ya? Bunu da asmam lazım. Bardaklar. Şekeri de bayağıdan beri nefessiz uçma bakın Nudi tokatlıyor havayı arkadaşlar. Aferin lan Nudi. Şekeri ama uçum manyağı. Arkadaşlar şöyle çekeyim, kısa bir uçum videosu olsun. Aferin aferin oğlum. Kız gerçi bu dişi. Aferin benim kızıma. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.